Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bir istek videosuydu. Sizler bizden video istiyorsunuz. Biz de boş zamanlarımızda sizlere videolara uygulayarak, eğer yeter ki elimize malzeme olsun, videoları uygulayarak sizlere paylaşıyoruz. Sizlere bilgilenmiş oluyorsunuz. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyin. Videomuzun konusu starta basınca ilk önce 10 saniye zil çalacak. 10 saniye sonra zil durarak motor devreye girecek. Yani normalde bir çalışan tezgah düşünün. Tehlikeli olduğundan dolayı 10 dakika bir ikaz olacak. İkaz duyan kişi tehlikeden uzaklaşarak motor daha sonra devreye girecek. Mantıklı bir devre. Bu da istek videoydu. Ben de bunu sizlere uygulayıp çekip yayınlıyorum. Bunun çizim videosu da var. Çizim videosunu izlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmında linki mevcut olacaktır. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Öncelikle sizlere projeden bahsedeyim. Zaten kumanda sigortamıza kadar kablomuzu yani fazımızı getiriyoruz. Kumanda sigortasına çıkarak stop butonumuza, stop butonumuza çıkarak start butonuna, start butonundan çıkarak R1 rölesine geliyoruz. R1 rölesi burada niye kullanıyoruz? Sırf mühürleme yapsın diye. Çünkü devremiz startla elimizden çektikten sonra devremiz duracaktır. Devremiz durmasın diye mühürlemesi R1 üzerinden tamamlayacak. O yüzden R1 rölesinin sadece görevi mühürleme yapmaktır. Start'a bastığımız zaman rölesi devreye girecek. Kapalı kontağını kullanıyoruz siren için. Burada 10 saniye saatten sonra kontağını açarak sireni durduracak. Aşağıda ise açık kontağı var. 10 saniye sonra kontağını kapatarak motor kontaktörünü devreden çıkartacak. Şimdi bunun uygulamasını yapalım. Kumanda sigortasından stop butonuna giriş yapalım. Kumanda sigortadan fazını çıkartıyoruz. Stop butonumuzun girişine giriyoruz. Stop butonundan çıkarak bizim start butonumuz burası. Start'ın girişine giriyoruz. Start butonundan çıkarak rölemizin A1 ucuna giriş yapacağız. Start butonundan çıktığımız ucumuzu rölemizin A1 ucuna bağlıyoruz. Şimdi sırada ne kaldı? Bizim mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürleme nasıl yapıyorduk? Stop ile start arasından bir uç alarak, yani stop ile start arasından ister buradan alabiliriz, ister startın girişinden alabiliriz. Biz startın girişinden bir tane uç alıyoruz.
Rölemizin NO yani COM ve NO ucuna bağlantısını yapacağız. Rölemizin orta kısmı COM, üst kısım NO, alttaki kısımlar NC. Yani COM, NO ve NC olarak kullanabiliyorsunuz. COM, NO ve NC olarak kullanabiliyoruz. Biz şimdi startımızın girişinden gelen kablomuzun bir ucunu COM ucuna giriyoruz. COM ucuna giriş yaptık. NE ucundan yani NO açık kontak ucundan çıkıyoruz. Mühürleme açık kontak ile yapılır. Startımızın çıkış ucuna bağlıyoruz. NO ucundan aldığımız kablomuzu startın çıkış ucuna bağlıyoruz. Şu anda mühürleme devremiz bitti. Şimdi zaman rölesini bağlayacağız. Çünkü startta geçtiği gibi zaman rölesi de enerjilenmesi gerekli. Start butonunun çıkışından bir tane daha kablo alıyoruz. Devremizde A1 ucuna yani zaman rölesinin A1 ucuna girecek. Ayrıca de ortak olan bir nolu uca besleme gireceğiz. Yani biz şuradan kablomuzu zaman rölesinin A1 ucuna bağlıyoruz. Bir tane daha kablo A1 ucuna bağlayacağız. A1 ucuna almam nedeni buradaki yoğunluk oluyor. Mesela seri olarak bağlantı olarak düşünün. İlk bağlantıyı neredeyse oradan alabilirsiniz. Mesela şuradan NO kontağa geliyor. Buradan da bu tarafa alabilirsiniz. Çünkü aynı kablo. A1 ucunu bağladık iki tane kablomuzu. A1'den ise bir nolu ortak olan ucumuza kablomuzu bağlıyorum. Elimde siren olmadığından dolayı şu soldaki lambamı siren yapacağım. Sağdaki lambamı motorun çalışmasını için yani motor yerine lamba bağlayacağım. Soldaki sirenimizdi, sağdaki motorumuzdu. Bizim zaman rölesi kapalı kontağı sireni, açık kontağı ise motoru çalıştıracaktı. Daha önce bağlantısı yapmış olduğum şu siyah kablo lambanın fazı zaman rölesinin 3 nolu ucu kapalı kontak, zaman rölesinin 3 nolu ucuna bağlantımı yapıyorum. Kapalı kontaktan sirenimizi çalıştırdık. 2 nolu açık kontaktan ise ucumuzu alarak Kontaktörümüzün A1 ucuna bağlıyorum. 2 nolu açık ucundan aldığım ucu kontaktörün A1 ucuna bağlantısını yapıyorum. Sistemimizin şimdi çalışması için nötre gerek vardır. Kontaktörümüzün A2'sine, zaman rölemizin A2'sine, rölemizin A2'sine şu altta görmüş olduğum mavi kısımlar benim nötrlerim. Buraya nötr bağlantısı yapacağız. Lambaların, yani bunu siren olarak kullanıyorduk. Bunu motor olarak kullanıyorduk. Bunların nötrleri zaten daha önceden bağlıydı. Nötr bağlantılarını birbirlerine seri olarak bağlayacağım. Kontaktörümü aldım. Kontaktörümden zaman rölesine iki tane bağlıyorum. Zaman rölesinden röleye geliyorum. Röleye de şimdi bir tane bağlayacağım. Röleye de bağladım. Röleden çıkarak nötr klemensimize bağlantısını yapıyorum. Kumanda devremiz bu şekilde. Şimdi motor yerine lamba bağlayacağımdan dolayı L1 ucuna faz vermem gerekiyor. Normalde kumanda sigortası ile güç sigortası ayrı olur ama ben deneme yapacağımdan dolayı kumanda sigortasından L1 ucuna faz bağlayacağım. Kumanda sigortasına bir tane daha uç alıyorum. Fazımızı kontaktörümüzün L1 ucuna bağlıyorum. T1 ucuna ise lambamızın faz ucu siyah uçtu. Onu bağlıyorum. Lambada faz ucu çok önemli değildir. Sadece duyun iç kısmını faz yaparsanız, dışını nötr yaparsanız iş güvenliği açısından daha uyumlu olur. Şimdi devremizi deneyelim. Kumanda sigortamı kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Zaman ayarımı yaptım. MCB7 zaman arası kullanıyorsunuz. Zaman ayarını yakın zamanda videomu çekeceğim. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Start butonuna basıyorum. Önce sirenim çalıyor 10 saniye. Zaman rölemiz 10 saniye ayarlı. 10 saniye sonra motorumuz çalışacak.
Evet, 10 saniye sonra sirenimiz susuyor. Motorumuz çalışıyor. Ta ki ne zamana kadar? Stop butonuna basana kadar. Tekrar hiçbir enerji kapatmadım. Start'a bastık. Sirenim ötüyor. Şu an sirende ses çıkartıyor. Siren olmadığı için lamba kullandım. 10 saniye sayıyor zaman rölemiz. 10 saniye sonra kontaktı çekerek sağ taraftaki lambamızı motor yapmıştık. Motorumuzu çalıştırıyor. Dilimin döndüğünce sizlere videolarımı paylaşıyorum. Bu da bir istek videoydu. Sizlere destek oluyorum. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Sizlerin de istediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede sizlere cevap vereceğimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.